Merhaba arkadaşlar, Hanımeli Tarifleri Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere derin dondurucuda rahatlıkla saklayabileceğiniz, pirinçleri kırılmadan gönül rahatlığıyla pişirebileceğiniz etsiz yaprak sarması tarifi vereceğim. Tek tek ayrıntılarını sizlerle paylaşacağım ve hemen yapılışına geçelim. Derin geniş bir tenceremizin içerisine 4 adet orta boy kuru soğanımızı küp küp doğrayalım ve içerisine 1 su bardağı sıvı yağımızı ilave edelim. Soğanlarımız hafif sararana kadar soteleyelim. Soğanlarımızı soteledikten sonra 5 adet büyük boy sarımsaklarımızı rendeleyelim ve içerisine ilave edelim. Sarımsağın ve soğanın bu kadar çok olmasından endişe etmeyin. Yaprak dolmasına o kadar güzel yakışıyor ki çok da lezzetli oluyor. Ne kadar bol olursa o kadar güzel oluyor. Karıştırdıktan sonra içerisine 3,5-4 su bardağına yakın pirinçlerimizi 15 dakika sıcak suda beklettim. Ve daha sonra süzgeçte pirincin ununu yıkayana kadar temizledim. Ve 1-2 dakika kavuralım. Pirinçlerimizin üzerine 2 yemek kaşığı dolusu domates salçası, 1 yemek kaşığı da biber salçasını ilave edelim. Baharatlarımızdan 3 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı toz kırmızı biber, 1 tatlı kaşığı da şekerimizi ilave edelim. 1 yemek kaşığı kuru nane, 1 yemek kaşığı da dereotumuzu ilave edelim. Dereotu yok ise maydanoz da ilave edebilirsiniz. Salçanın çiğ kokusu çıkana kadar kavuralım. Kavurma işlemini tamamladıktan sonra 1 yemek kaşığı dolusu nar ekşisi, Üzerine 2 su bardağı sıcak suyumuzu ilave edelim ve karıştıralım. Pirinçlerimiz suyunu çekene kadar orta ateşte pişirelim. İç malzememizin ilk sıcaklığı çıktıktan sonra sarma işlemini yapabiliriz. 10 dakika dinlendirdim. Dinlendirdikten sonra güzelce karıştıralım. O kadar güzel olmuş ki harika görünüyor. İnsanın direkt yaprağı batırıp yiyesi geliyor. Yapmanızı mutlaka tavsiye ederim. Karıştırdıktan sonra 700 gram salamura yaprağımızı bir gün öncesinden tuzu çıkması için ıslatalım. Ve daha sonra sıcak suda iyice yıkayalım, temizleyelim. Tuzunun çıktığından emin olmamız için. Ve suyunu bu şekilde sıkalım ve kuru hale getirelim. Yapraklarımızı masanın üzerine bu şekilde yerleştirelim. Bir tatlı kaşığı iç malzemesinden ilave edelim. Düzelttikten sonra kenar uç kısımlarını kapatıp saralım. Bu şekilde tüm yapraklarımızı hazırlayalım. Yapraklarımızın tamamını sardım. Şimdi tenceremize sırasıyla dizebiliriz. İster bu şekilde dik yapabilirsiniz. İsterseniz de yatay şeklinde de dizebilirsiniz. Tercihe göre kalmış. Geniş, derin bir tenceremizin içerisine 3-4 adet bütün yaprağımızı bu şekilde serelim. Ve yapraklarımızı içerisine ilave edelim.
Yaprak dolmalarımızın sosunu hazırlayalım. İlk önce küçük derin bir kasemizin içerisine 1 su bardağı suyumuzu ve yarım yemek kaşığı salçamızı ilave edelim. Ardından 1 yemek kaşığı nar ekşisi, pürüzsüz kıvam olana kadar karıştıralım. Toplamda 3 su bardağı su kullandım. Yapraklarımızı pişirirken ara ara kontrol edelim suyunu. 1 çay bardağı zeytinyağımızı ilave edelim üzerine. Salçalı sosumuzu gezdirelim yapraklarımızın üzerine. Üzerine temiz bir servis tabağı kapatalım ve kapağımızı da örtelim. Şimdi ocağımıza götürelim. Harlı ateşte yaprakların suyu kaynayana kadar bekletelim. Kaynadıktan sonra kısık ateşe getirelim ve pirinçler pişene kadar yapraklarımızı pişirelim. Etsiz yaprak dolmalarını suyu çekilene kadar kısık ateşte pişirdim ve tekrardan su ilavesi yapmadım. 3 su bardağı su yeterli geldi. Ve şimdi sizlere kapağını açıp nasıl olduğunu göstermek istiyorum. Toplam 20 dakika dinlendirdim. Ocağın altını kapattıktan sonra. Çok güzel görünüyorlar. Gayet de güzel pişmiş. Ve sizlere bir tane göstermek istiyorum. İçerisi çok güzel pişmiş. Yaprağı da muhteşem olmuş. Yaprağın cinsinden dolayı hafif kararmalar olmuş yaprakta. Bu hiç önemli değil. Yapmanızı mutlaka tavsiye ediyorum.
Bir videomun daha sonuna geldim. Umarım videomu izlemekten keyif almışsınızdır. Şimdiden yapıp ve deneyen herkesin ellerine sağlık ve afiyet olsun diyorum. Hanımeli Tarifleri kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Afiyet olsun.